Sinan neden aramadı hala acaba?
Aradığını görmemiş olabilir mi?
Olabilir.
Merhabalar, merhabalar, merhaba Sevda kızım. Ee, Sevda'ydı değil mi?
Evet Sevda.
Ha, kızım bak iyisin, güzelsin, hoşsun maşallah. Ama böyle çok laf oluyor. Sonuçta mahallede hocanın bir itibarı var, değil mi? Anladık, Ali Hoca'yı seviyorsun ama böyle olmaz.
Ne diyorsunuz siz ya?
Meral Hanım lütfen.
Yani böyle kuru kuru sevmek olmaz diyorum. Sen şöyle önce güzel bir örtün bakalım. Değil mi Ali Hoca?
Meral Hanım.
Ha, hoca böyle de kabul ediyorum derse tabii o onun bileceği iş. Kime ne? <laughs> Sonra bir de bir güzel nişan yaparsınız filan. Hı? Dur bakayım. Ay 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 püh püh maşallah. Çok yakışıyorsunuz birbirinize vallahi.
Yok öyle bir şey Meral Hanım.
Aa, nasıl yok öyle bir şey? Sen bu kız için kurşun yemedin mi? Kızım bana kalırsa sen de bu işi fazla uzatma derim. Bu devirde nereden bulacaksın böyle adamı sonuçta? İnan bana Ali Hoca bütün mahallenin duasını almıştır.
Tabii aslında siz daha tanışmadınız. Meral Hanım Duygu Hanım'ın annesidir.
Ya öyle mi?
Sevda.
Ay kusura bakma kızım, ben biraz böyle patavatsız davrandım ama hayırlı işleri böyle aceleye getirmek lazım derler ya, ondan, yoksa bana ne? <laughs> Memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de.
E o zaman ben size çok fazla tutmayayım. Görüşürüz. İyi bakın kendinize, birbirinize. Hadi bay bay.
O neydi öyle ya?
Ya sen bakma onun laflarına. Evet.
Sen niye öyle bir tepki verdin?
Nasıl?
Yok öyle bir şey dedin ya.
Ne zaman?
Kadın birbirinize çok yakışıyorsunuz deyince işte.
Bilmem.
Eski karın nasıl biriydi?
Niye sor?
Dindar mıydı senin gibi?
Nereden çıktı bu şimdi Sevda?
Hiç. Sordum işte.
Boş ver. Ben hayatımın o kısmını unuttum.
Mıntıkam burası. Şu köşede bekle. Müşteri seni bulur. Ekrem, hava kararmadan işe başlama. Tamam. Hadi.
Benim dükkanda biraz işim var. Burası benim dükkanım bu arada. Sen ne yapacaksın?
Ben? Bilmem. Tuğçe de gelmedi ki ya. Neyse. Buralarda bir yerde beklerim.
Beni dükkanda bekleyebilirsin istersen.
Olur. Yani olur. Neden olmasın? Tuğçe gelene kadar yani.
Tamam. Hadi gel.
Belliydi ama, belliydi. Ne olacak? Ben size söyledim sabah ama bana inanmadınız değil mi? Senin o pansuman yapacağım diye dağ taş gezdiğin kıymetli hoca var ya, o kıza abayı yakmış, haberin olsun.
Yok öyle bir şey anne.
Nasıl yok öyle bir şey anne? Kızım ben senin gözünü açmak için daha ne yapayım bilmiyorum. O ikisi var ya hiç utanmadan mahallede el ele göz göze geziyorlar, haberin var mı?
Ali ile Sevda mı?
Yok. Aslı'yla Kerem. Kızım başka kim olacak Allah aşkına? Onlar tabii. Ali Hoca'ya bu kız seni seviyor dedim de yüzündeki mutluluğu görecektin öyle.
Anne sen benden ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun sen ya? Benim mutsuz olmam senin hoşuna mı gidiyor? Nereden çıkarıyorsun bunları?
Nereden çıkaracağım? Kafamdan mı uyduruyorum sanıyorsun? Kızım bana inanmıyorsan git kendi gözlerinle gör. Git bak Ali Hoca'nın dükkanının oradalardı. Git bak. Git bak. Bak git bak. Hah gör kendi gözlerinle.
Aa, bunlardan kaldı mı ya? Çalışıyor mu bu?
E bir dene bakalım.
Bırakma ellerimi, bırakma yalnız beni, son defa seyredeyim o yaşlı gözlerini, son defa seyredeyim o yaşlı gözlerini.
Çalışıyor.
Artık bülbül ötmüyor gül dolu pencerede, yalnız hatıran kaldı, ah, boş kalan çerçevede. Aşkların en güzelini, çılgınca sevenini, yalnız sende bulmuştum, yalnız senin olmuştum. Son defa seyredeyim o yaşlı gözlerini.
Sinan'ı mahalleye göndermişler patron.
Artık bülbül
Amca Ali'nin işini bitirecek adam da buraya geliyor.
gül dolu pencerede, yalnız hatıran kaldı, ah, boş kalan çerçevede. Artık bülbül ötmüyor gül dolu pencerede.